Merhaba arkadaşlar, NSS'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. NSS'ye bugün devam ediyoruz. Hemen gidelim maçımıza. İkinciyiz arkadaşlar. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Geçtim. Attım. Attı, vuramadı be. <clears throat> Gol olsaydı iyi olurdu. Dışarı çıktım ya. O adrese teslim. Gol değil direkt. Tüh ya, gol atacaktık. Evet, 1-1 maç. Ah ya, atın şunları ya. Evet, oyundan çıkacağız. Çünkü enerjimiz bitti. 1-1 kaldık ya. Sıralama puanımız, bitirmemiz kötü. Duran topumuz, onlar da kötü. Onları düzeltmeye çalışacağız. İkinciyiz. Hala. Antrenör diyelim. Ya olmadı. 1-0 yeniliyoruz ya. Abo. Aha 2-0 oldu. Gol gol. Ya yine yorulduk ya. Enerji içeceği içeceğim şimdi. Oha 79 puan, 72 puandayız biz. Yuh. Çüş. Deve. İç şunu ya. Takım.
Oha, Beşiktaş kupa finalini kazanmış lan. Ne alsak şimdi? Şuradan araçlardan scooter alalım. Başkasına paramız yetmiyor zaten. Ev alsaydık ya lan. Ev mi alsak, bir şey alsak. Aha, küme çıktık. Evet. Hemen bakıyoruz. İkinci olmuşuk. 36 maç giymişim. 16 gol atmışım. 1 hat-trick. 117 pas. 29 asist. 9 maçın yıldızı. Baya baya iyi. 3 yıldız puanımız da var. Bunlar yoktur zaten. Bunları geç. O kadar iyi oynamadık çünkü. Evet. Transferler. Dur bakalım. Türkiye'den yok mu? Türkiye'den bizi isteyen bir takım yokmuş. İspanya'ya bakalım o zaman. S2'den var. Ya da arkadaşlar biz direkt devam edelim Manisa kulübüyle. Hem Türkiye 1. Lig'deyiz. Karabükspor'la Türkiye Süper Lig'deyiz. Şimdi gitsem 2. Lige gideceğim gene. 1-0 öndeyiz bu arada. 2. Lige gideceğim gene. Ama buradan 1. Lig'den devam edelim. Hoppa. Oh, pasa bak. Uf. Ah be, yine direkt. Bir türlü atamıyoruz ya. 2-2 oldu. Hadi. Ah be. 10'uncuyuz. Şöyle bir ilerleyelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.